Olsun. Abimi Uludağ Üniversitesi'nde yattırdınız.
Yapma ya.
Heh, Allah bin kere razı olsun.
Hasta mıydı?
Pankreas kanseriydi.
Ha, tamam, tamam.
Sizin vesilenizle Uludağ Üniversitesi'ne yatış yaptık.
Tamam. Var ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Allah bin kere razı olsun.
Allah bin kere sizden razı olsun.
Her zaman arkanızdayız.
Vazifemiz, vazifemiz.
Mehmet Yarma da biliyorsunuz Dursun Bey'den.
Tamam, tamam tabii.
Oo Mehmet abi.
<laughs> Destek var mı destek?
Reklamını yapıyor bak. Örgütledin mi Mehmet abi?
Mehmet abi babamın gittiği yolda Mehmet abinin aynı yol.
Tamam, peki.
Hiç sıkıntı yok.
Tam destek.
Rahmetli babam. Tam destek.
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun kardeşim.
Cümlemizden.
Sağ olasın.
Başkanım bu.
Evet başkanım, kısa bir soru soralım.
Buyurun.
TÜİK değerlerine baktığımızda enflasyonla pazardaki fiyatları kıyasladığımızda nasıl bir fark görüyorsunuz?
Hiç alakası yok. TÜİK maalesef Türkiye'ye gerçekleri yansıtmıyor. Bakın pazarı dolaşıyoruz. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Örneğin patates geçen sene 3 liraydı, bugün 10 lira. %300 yani kabaca fiyatı olmuş. Yani %200 artmış, %300 olmuş fiyatı. Öte yandan soğan inanılmaz. Geçen sene 5 liraydı soğan, şimdi 25 lira olmuş. 5 kat fiyatı bugün itibariyle. Kıyma zaten kasaplara uğruyoruz. 50 liraydı geçen sene, bu sene 290 olmuş. Evet. Korkunç. 6 kat olmuş fiyat. İnanılır gibi değil. E sen şimdi kalkıyorsun TÜİK olarak diyorsun ki enflasyon %60-70. Hiç kimse kanmıyor. Bak sokakta korkunç bir enflasyon var. Korkunç bir enflasyon var. Bana soruyor enflasyon var mı? Hayat pahalılığı var mı?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vekilim. Hayat çok pahalı, millet alamıyor. 5 liraya ıspanak mı olur ya? Bu ne ya? Battık battık.
Hoş geldiniz. Geçen sene kaç paraydı?
Geçen sene daha güzeldi. Bu hiç para kazanamıyoruz. Bu ne ya? Zarar, hep zarar. Vekilim kurtarın artık bu adamı.
Hayırlı işler olsun. Destek var mı bize? Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol.
Beyefendi, hayat pahalılığı elbette var. Yok mu? Yok mu?
Var.
Neden bu kadar pahalı?
Sizce?
Bilmiyorum.
Çalıyorlar da onun için.
Sizler daha iyi bilirsiniz.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sizleri sormalı.
Sağ olasın. Size hatır sormaya geldik.
Hoş geldiniz.
Nasıl fiyatlar?
Elhamdülillah olduğu kadar.
Olduğu kadar idare ediyoruz.
Yapacak.
Satışlar iyi mi?
Buna şükür.
Allah kolaylık versin.
Allah bu günlerimizi aratmasın. Yapacak bir şey yok yani.
Amin, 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 amin. Güzel bir memlekette yaşayalım. Dostça, kardeşçe, huzur içinde yaşayalım. Onun için çıktık.
Manyas'ta yaşasak.
Ha? En güzel yer işte.
Manyas'ta yaşasak. <laughs> Yakın bir yerden.
<laughs> Manyaslı mısın? Evet, tamam.
Sizi oradan tanıyorum.
Tamam. Neresinden?
Ben Karımcalı ama sülalemin yarısından çoğu Manyas'ta.
Tamam. Manyas'a çok iyi yaptırdım biliyorsun. Spor sahası, yollar, şunlar, bunlar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Biliyorum. Aynen.
Var olasın.
İnşallah, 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 inşallah.
Hadi hayırlı işler olsun inşallah.
Hayırlı günler.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Evet, sağ olasın. Görüşmek üzere. Hepimizin yolu, hepimizin bahtı. Türkiye'nin bahtı açık olsun. Az kaldı, az kaldı. Eyvallah. Çok teşekkürler. Hayırlı işler kardeşim. Nasılsın, ne var ne yok? Süper, devam.
Evet, evet, evet.
Bizde de devam.
Aynen öyle efendim.
Ankara'ya yolluyor mu bizi?
İnşallah.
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 Ne istiyorsun bizden Ankara'da?
Canın sağlığı.
Ya başka bir şey de iste.
İstemiyorum ya.
İstemiyor mu?
Hayır.
Merak etme. Evelallah beraber olacağız. Hayırlı işler. Allah iyilik versin. Destek var mı bize? Biz de sizdeniz. Biz de sizdeniz.
Ben CHP'liyim, zaten beraberiz.
Beraberiz. Peki hayırlı uğurlu olsun.
Bizi yalnız bırakmayın.
İnşallah bırakmayacağız.
İnşallah.
Arkanızdayız.
Güzel bir Türkiye için gidiyoruz. Güzel bir Balıkesir için gidiyoruz.
İnşallah kurtaracaksınız inşallah.
Az kaldı, az kaldı. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ederiz. Yaş kaç? 40 var mı? Heh.
Sadullah abi bizim abimiz 75.
Hay maşallah. Allah ömür versin sana. 75 yaşında hala çalışıyor pazarda. Allah sağlık afiyet versin. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı işler.
Beğeniyor mu?
Beğenmem mi?
Sağ ol.
Eski milletvekili bilmem mi?
Sağ ol. Sen bize azıcık bir omuz ver, biz gerisini yaparız Ankara'da.
İnşallah.
Hadi bakalım, hayırlı pazarlar olsun.
Sen sağlıkçı, ben de sağlıkçıyım.
Bol bereket. Bitti, beraberiz demek ki. Tamam, tamam. Hayırlı işler kardeşim.